Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 600 avantaj kuponunu nasıl ücretsiz bir şekilde alacağımızı göstereceğim size. Videoya başlamadan önce bir like atıp abone olursanız sevinirim. Bu arada arka plandaki lobi 63 günlük veriyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bunu süreli almış. Abi bizde 3-5 gün diye. Arkadaşlar temaya girdiğinizde 62-63 gün diye gözükür burada. Onu da kullanırsanız iyi olur. Oyunu ilk indirdiğinizde 5 günlük yazıyor ama öyle değil. Şimdi etkinliğimize geçelim. Şu şekil bir tane etkinliğimiz var arkadaşlar. Hayaletçik bakıcısı diye. Burada arkadaşlar bize 7 tane görev sunuyor. Şu solda da gördüğünüz gibi 7 tane görevimiz var. Bunları tamamladığımızda şu alttaki bütün ödülleri alıyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi ben 4 tanesini tamamlamışım ve 50'ye kadar gelmişim. Burayı 120 yapmaya çalışacağız biz. Peki bu görevler ne abi dersen? Ana beceri arkadaşlar süzülen balonu kullanacağız. Bunların hepsi hayaletin özellikleri. Bu hayaletin özelliklerini kullanarak burayı dolduracağız ve 600'e şurada mesela gördüğünüz gibi 600 avantaj kuponunu bedavaya alacağız. İkincisi abi hayalet kask. Yerden topluyoruz zaten bunları. Hayaletin kask özelliğini kullanacağız. Hayaletin takviye özelliğini, hızlı koşma özelliğini kullanacağız. Hayaletin bizi iyileştirme özelliğini kullanacağız. Sonra muhafız kalkanı, kalkan özelliğini kullanacağız arkadaşlar. Ondan sonra tarama özelliğini kullanacağız. Ve sonuncusu zırh ustasını kullanacağız arkadaşlar. Zırhı iyileştiriyor ya hayalet. Onu kullanacağız. Bunların 7'sini de kullandığımızda şu üstte zaten gördüğünüz gibi her beceriyi bir kez kullandığında burada da artı 10 olarak veriyor. Bitti mi? Bitmedi abi. Şu sağdaki oka tıkladığınızda bir de bunun günlük görevleri var arkadaşlar. Birincisi etkinliğe katıl. 2 kez herhangi bir maç tamamla. Ürpertici daveti 10 dakika hayatta kal, kalan tamamla diyor. Buradan da 3, 5, 6 tane veriyor arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar bunların hepsini yaptığımızda 120'ye rahatlıkla ulaşmış oluyoruz. Bunun bilgisini vereyim ve bu alttakilerin hepsini alıyoruz. Sadece şeyi değil, 600 avantaj kuponunu değil arkadaşlar. 1000 BP veriyor, 150 tane G parası veriyor. 10 tane klasik kupon veriyor, malzeme kuponu veriyor. Burada kişisel alan hediyesi veriyor. Bunların hepsini yaptığımızda buradaki etkinliği tamamladığımızda her şeyi almış oluyoruz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.